Arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi Temel Yeterlilik Testi sınavına girerek dönüştürülmüş puanı olan hem de iki bin yirmi bir Temel Yeterlilik Testi sınav puanı bulunan bir adayın yüksek olan puanı adayın iki bin yirmi bir Temel Yeterlilik Testi nihai sınav puanı olacaktır. iki bin yirmi Temel Yeterlilik Testi sınav puanı iki yüz ve üzerinde olup iki bin yirmi bir Temel Yeterlilik Testi sınav puanı olmayan bir adayın dönüştürülmüş puanı iki bin yirmi bir Temel Yeterlilik Testi nihai sınav puanı olacaktır. Bütün adayların başarı sıraları iki bin yirmi bir Temel Yeterlilik Testi nihai sınav puanı kullanılarak belirlenecektir. Yükseköğretim Kurumları sınavı hakkında daha fazla bilgiye diğer videolarımızdan ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler dileriz.